Şimdi sıcak bir gelişme için haberi böldük. Az önceki haberi tekrar edeceğiz birazdan ama Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Hırvatistanlı mevkidaşıyla bir basın toplantısı düzenliyor. Bir kulak verelim.
Desteği tamdır. Herkesi itidalli davranmaya davet ediyoruz. Provokasyonlara değil, işbirliği, uzlaşı ve diyaloğa ihtiyacımız var.
Nema tu. E,
Türkiye olarak üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız. Değerli basın mensupları, kıymetli mevkidaşımla Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili olarak da görüş alışverişinde bulunduk. En başından bu yana savaşın müzakereler yoluyla çözüme kavuşulması gerektiğini hep vurgulaya geldik. Türkiye olarak diyalog ve diplomasiyi temel alan girişimlere katkı sunmaya hazır olduğumuzu her fırsatta dile getirdik, dile getirmedikle kalmadık, pratik adımlar attık. Geçtiğimiz hafta sonu Londra'da katıldığım toplantıda da bu tutumumuzu Avrupalı müttefiklerimizle paylaştım. Öte yandan Avrupa'nın güvenliği meselesi sadece Ukrayna'daki savaşa indirgenemez. Avrupa'nın güvenlik mimarisi konusu uzun vadeli ve stratejik bir bakış açısıyla ele alınmalıdır. Bu çerçevede sürdürülebilir ve caydırıcı bir güvenlik mimarisi ancak Türkiye'nin katılımı ile mümkündür. Değerli arkadaşlar, görüşmelerimizde Filistin meselesini de ele aldık. Geldiğimiz noktada ateşkesin tüm aşamalarının hayata geçirilmesi gerekmekte. Bununla birlikte İsrail hükümeti Gazze'de ve Batı Şeria'da uluslararası hukuku hiçe saymaya devam etmekte. İsrail hükümeti aldığı son kararla insani yardımların Gazze'ye girişini yasakladı. Bu karardan bir an önce geri dönülmesi gerekiyor. Bu vesileyle Arap Ligi Olağanüstü Zirvesi'nde Gazze'nin yeniden imarı ile ilgili kabul edilen planı memnuniyetle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Filistin meselesiyle ilgili olarak bölge ülkeleriyle yakın diyalogumuzu sürdüreceğiz. Bu çerçevede yarın Cidde'ye giderek İslam İşbirliği Teşkilatı yirminci Olağanüstü Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısına inşallah katılacağım. Bu toplantıda Filistinlilerin Gazze'den zorla göç ettirilmesine yönelik girişimlere tepkimizi bir kez daha toplu bir şekilde İslam dünyası olarak ortaya koyacağız. Değerli basın mensupları, bugün görüşmelerimizde Suriye'de gündemimizdeydi. Suriye'de düzenlenen Ulusal Diyalog Konferansı sonrasında ulusal uzlaşının tesisi yönünde atılan adımlar önemlidir. Uluslararası toplumda bu sürece destek vermelidir. Bu desteği göstermenin en somut yolu ise yaptırımları koşulsuz ve azami oranda kaldırmaktır. Öte yandan son dönemde bazı çevrelerin tahrik ve kışkırtmalara hız verdiğini görmekteyiz. Suriye halkının ülkenin toprak bütünlüğü ve birliği paydasında kenetlenmesi önem taşımakta. Türkiye olarak Suriye halkını desteklemeye devam edeceğiz.
Değerli arkadaşlar, Hırvatistan'la ilişkilerimizin her alanda güçlenerek devam edeceğine inanıyorum. Önümüzdeki dönemde somut projeler ve karşılıklı ziyaretlerle işbirliğimizi daha da pekiştirmeyi amaçlıyoruz. Sayın mevkidaşımın bugün ziyareti bu bakımdan son derece yararlı olmuştur. Kendisine ve heyetine bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum ve sözü şimdi kendisine veriyorum.
Mhm. Hvala lijepa, şükür, değerli kardeşim Hakan, my dear brother, dear friend. Uh, veliko mi je zadovoljstvo biti ponovno u Ankari nakon trinaest mjeseci. Bio sam u siječnju prošle godine i to je vrijeme jako brzo prošlo, a puno toga se dogodilo.
Sizinle birlikte on üç ay sonra sizinle birlikte bulunmaktan çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. on üç ay çok hızlı geçti ve bu süre içinde birçok olay vuku buldu. En önemlisi de bizim dostluğumuz bu on üç ay olsun veya geç ardımızda bıraktığımız e, süreçte e, aynı kalmayıp çok daha güçlü bir şekilde gelişti. Ve bu süre içerisinde işbirliğimizi geliştirebileceğimiz yeni e, noktaları keşfetmemiz çok büyük önem arz etmektedir. Bizim işbirliğimiz dostluğumuzu da pekiştirmektedir. Aynı zamanda buradan çok önemli ortaklıklar doğmaktadır. Sayın Bakanımız Hakan Fidan Beyefendi ile çok yapıcı bir konuşma gerçekleştirme imkanını buldum. Bu konuşma bizim iki taraflı olarak iyi ve dostane ilişkileri ve ikili ilişkileri, her alandaki ilişki ilişkileri geliştirmeye ne kadar arzulu olduğumuzu göstermiş oldu. Karşılıklı olarak paylaştığımız konuların hepsi çok büyük önem arz etmektedir. Ve aynı zamanda bu dünyada yaşadığımız ve parçası olduğumuz bu dünyanın daha iyiye gitmesi için ne kadar endişe ettiğimizi ve barış için ne kadar katkıda bulunmak istediğimizi ortaya koydu. Uluslararası hukuk alanında çok önemli görüşmeler yapıyoruz. Ee, özellikle Hırvatistan ve Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ekonomi ilişkileri.
Suradnja.